Merhaba, bugün sizlerle birlikte Red Bull'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii. Tabii. Devam ediyoruz. Yine diyorum. And, and. Buradan nasıl çıkacağım? Hatırladım şimdi. Oraya nasıl çıkacağım? Hop bam bam. Ve bam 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 bam. Hayır. Beni öldür. Tak. Öldür. Bum bam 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 bam. Hamza ile yarış yapıyoruz bu arada. Hamza yirmi dördüncü level'da. Birazcık haksızlık olsa da ben kardeşimden daha hızlı olduğumu biliyorum. O yüzden yapacağım. Ne oldu, bir yere yapamadın galiba. Bunlar iki atıyor. Hamza sen bu bölümü de yaptın o zaman ha? Ha? Bu bölümü yaptın mı?
Hı hı.
Ne zaman?
Ha şimdi.
Şimdi mi?
Sen benim level'ımı deliyorsun.
Gel lan.
O da benim level'ıma der. Sana söyleyeyim.
Tamam. Hop bam, geldim senin level'ına.
Hı. Buraya da düş.
Ha, yirmi dördüncü level'dan başladım. Ben yirmiden başladım. Ve sen benden daha arkadasın. Şu an imkan olamayacak bir şey. Yani o kadar kötü oynuyorsun ki yani. Yani ya da ben proyum yani. Yani pro olduğumdan eminim de.
Ya.
Hı?
Ama çok zor topu almak.
Of, az kala beni öldürecekti.
Ama topu oradan taşımak çok zor.
Buradan çıkalım o zaman. Böyle gidelim. Şuradan çıkamasayalım. Böyle yapıp böyle atlarsak, buradan da böyle atlarsak bum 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 ve bum. Ve Hamza'nın level'ına geldik.
Tabii. Buraya da taşımıyorum, çok zor.
Arkadaşlar Hamza'ya bir yere geçtim. Ana Hamza, ben senden çok arkadayım. Sen bu level'ı geçmiştin ya. Hamza. Hamza bak. Sen bu level'ı geçmiştin Hamza. Hamza bir bak.
Hı. Hüsamettin. Beşi.
Lan. Ha, sen de. Ulan.
Oo, Hüsamettin.
O öldürmezse ben öldürürüm.
Ben yandım.
O öldürmezse ben öldürürüm.
Hakkım bitti benim.
Değil mi? Ha, o zaman ben kazanacağım seni.
Ana orası çok kolay. Sen benim ya. Sen oraya geçtin bana. Değil mi?
Hı hı. Diyor başladım değil mi inşallah?
Şöyle birazcık sesini kısa.
Video izliyor mu?
İstiyorum. Hakkım. Hak, hakkım bitti de.
Ve sana yetişiyorum. Yeah. Az kaldı sana bir yetişirsem. Şimdi gel bakalım aç. Aç. Aferin lan. Bir işe yaradın yani. Bir işe. Aa yaramasaydın keşke. Hadi hadi aç kapıyı da. Uy, bum. Oğlum canın gitmedi mi? Gün. Lan senin canın bir kez bile gitmedi lan. Al ikinci vuruşu. Tak ve tak. Sen buraya geçemiyorsun.
Ben buraya düşmeyeceğim.
Neden nereye?
Düşemedim. Çok zordu ama deşmeyeceğim. Oraya deştim.
Ver geçerim ben.
O level'ıma deşiyorum. Ana ne? Lava, lavalım tam bunun yanındayız abi.
Bundan sonraki level mı?
Aha.
Bak aslında böyle olması gerek. Ben yine aç bakalım. Hızlandırayım dedim birazcık.
Abi ben oraya... Bak işte ben buraya deşemedim.
Neden bunlar kapanıyor değil mi?
Bak onu evet süreli ama süreli süreli bak bunu evet tam bunu deştim. Onu da açtım ama burayı evet buraya deşemedim. Ben. Ben burada buraya deşemedim. Ben oraya deşemedim işte.
Lan benle kafa tutmayacaksın.
O basacak. O o basacak.
Yok hayır o basamıyor. Tu. Tu.
O da sen de onu.
Tamam. E, bitti. Yeah.
Hmm. Hüsam.
Arka, arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada dünyamı sildim. Neye? Yani dünyamı sildim derken arkadaşlar Minecraft'ımı sildim.
Sen de uzun zamandır Minecraft oynamıyoruz.
Oynayacağız. Oynayacağız. Ama şimdi değil. Yükledikten sonra ben. Lan teker teker gelin adamsınız. Aferin. Aferin. Adam mısınız?
Onların hepsi
Benim kadar olmasa da evet adam.
onların hepsini bitirince mi?
Neylerin hepsini bitireceğim.
Bunların.
Hı hı, bu level, bunun level'larını bitireyim. Gün.
<laughs>
Seni de dövmeden olmaz.
Hmm. Senin de gibi.
Bak ben şurada da kalabiliyorum.
Bir şey yuvadan.
Bak görüyor musun?
Evet, yuvadan deliyorlar. Onların yuvası var.
Ay.
Bak oradaki yuvaları görüyor musun? Bak yuva, yuva. Kendilerine ağaçtan yuva yapmışlar.
Hani ye.
Değil mi?
Eee.
Bu levelin hepsini bitireceğim.
Sen bile onu... Ben seni geçtim gene de. Ben boss'a kadar geleceğim.
Ben, sen beni işte boss'unu getirmeni istiyorum ben.
Getiririm.
Boss'u deşerim. Öbür boss'u sen yendin. Bu boss'u acaba kim yendi? Değil mi?
Aha bu çok zor Hamza. Bu çok zor.
Ha, çok kolay.
Hamza. Şimdi.
Ha, ben sen, sen bunu mu dedin?
Lan hayır. Hmm. Lan yeter lan. Aa yeter.
Tek tek.
Arkadaşlar yine geldim. Bula bula geçeceğiz. Bula bula. Aa! Düşmedim. Aa! Yine düşmedim. İşte o kadar proyum. Kendisi zıpladı. Daha demin. Gece üçte Red Bull dört oynarsınız. Ne oluyor Hamza, sen izlemişsindir.
Evet istedim.
Ne oluyor?
Korkunç şeyler oluyor.
Ha?
Korkunç şeyler oluyor sanmıyorum.
Ha, çünkü izlemem ben öyle şey.
Rengi değişiyor daha ne?
Üf, rengimi değişiyor. Bana şaka yapma Hamza. Öyle bir şey olamaz. Üf, nasıl bir şey o?
Şaka şaka. Sen istersen görersin. Ben nereden bileyim?
Şerefsiz bir de izlememiş.
İşte azıcık istedim. Senin rüyanı, rüyanı sen rüyanı bilmesin diye azıcık istedim.
Ya o geçiyor. Ben neden geçemiyorum şimdi?
Değil mi? Renginin ne olduğunu biliyorum. Altın kaplaması mı? Beyaz kaplama mı? Elmas kaplama mı?
Heh, ben yeni baştan.
Zümrüt kaplama mı?
Arkadaşlar oraya geleyim.
Havlu.
Ve yine geldim buraya. Yeah.
Ama ben nereden bileyim abi? Nasıl dönüşüyor? Kulağı nasıl? Rengi nasıl? Onları işte bilmiyorum.
Birazcık izlemiştin hani.
Biraz
Sen de onu gece üçte oyna. Bakalım ne oluyor. Acaba bir şey olacak mı?
olacak. Ne olacak?
Ben de merak ettim. Gece üç.
Gitme gitme, hayır.
Hep biz gece üçte ne yapıyoruz sen?
Bir şeyler izliyoruz.
Evet. Yeah. Gece Minecraft oynuyor mu?
Yok.
Oyna.
Oynadık zaten.
Ne olacak? Ne olacak ben neden bileyim.
Şerefsiz ya.
Sarı. Ben kırmızı biraz.
Gel. Ya da bunu aşırı derecede hızlandırdım. Tamam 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 gel. Buraya geçeyim.
Trabzon.
Geliyorum tamam. Buraya geçeyim.
Tamam mı?
Kesinlikle geçeceğim hadi.
Tamam mı? Benim orada
Geçtim bu sefer. Yanlışlıkla videoyu dondurdum.
benim orada benim sana evim orada tesadüf görmüştüm.
Tamam ya. Arkadaşlara da anlat istersen. Anlat anlat.
Anlatma.
Anlat.
Anlatma. Şunu anlatırım. Arkadaşlar korkmayın. Sen kork daha iyi.
Hayır. Yalan dünya yalan.
Abi sen sen bu, bu videoyu silmelisin.
Yalan deyip. Hangi videoyu?
Bu annem biraz tamam bana geber.
Videoyu. Yok. Anne hiçbir şey yapmaz ki bize. Anne bizi seviyor. Sen ne kadar da yalancı birisin.
Hı. Korkunç şeyler demedik.
Değil mi? Dedik mi?
He. Demedik mi sana?
Demedik. Hamza. Ya gel gel gel.
Gel kalk. Bas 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 bas.
Lan yetişemiyorum yetişemiyorum.
Bas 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 bas.
Hı.
Bas evladım gaz. Durma durma bas bas bas.
Gel gel.
Elmas çok lazım.
Aferin lan. Sonunda bir halta yaradı. Boss. Arkadaşlar videonun donarsa özür dilerim yani. Gelsin lan. iki üç tane gelsin. Yani videom biterse özür dilerim. Boss'u yine oynarım. Bu benim yanıma gelmiyor ama karateci boss'a bak. Hmm. Bunların ikisi mi beni etkileyecek?
Evet. Tabii Sen benim kardeşimle geçmiştin.
Yok oğlum ben.
Geçmiştin onu.
O ne lan?
O yüzden o seni etkileyemez. Bence.
Aa. Üç canı da bitiyor. Şimdi o geliyor. İkiden fazla yollayamıyor. Ne oldu lan? İkiden fazla yollayamıyor mu? Dişlere bak. Hı? Anam. Az kala yanlış tuşa basacaktım. Lan üstüme atıyordu bir de ya. Video donmamış. Bitmemiş yani. Yanlışlıkla bitebilir. Lan bir de tam da kafama atıyor valla. Yerlerini ezberleyemedim bir türlü. At lan. Hadi şimdi yine at. Hızlı ol hızlı. Lan kafama atıyor. Lan iki kez canım. Üstüne ne çıkıyor? Ben onu nasıl öldüreyim? Arkadaşlar yine buraya geleyim geliyorum. Tamam. Arkadaşlar nasıl bir şanssa yine bir canım kaldı. Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu? Öleceğim yani değil mi?
Ben şansım.
Ha güm. Ne oldu? Bu da benim şansım arkadaşlar. Ölürsem şimdi bu da benim şansım olacak yine ama. Yeni top açıldı. Yeni top açıldı arkadaşlar. Ve patladı. Diğer şimdi fabrikaya geçtik. Bu fabrikaya gitmemiz için on görüntülenme ve kaç şey biliyor musunuz? Kaç like? on da like o zaman. İzleyenlerin hepsi like dağıtsın. Bu arada yeni karakterimiz geldi. Bakın şimdi top. Aa, basketbol topu ve top gelmiş Hamza. Hangisini alayım? Basketbol topunu mu bu topu mu?
Bana sarı sarı dedi.
Hangisini açayım?
Bence top.
Tamam, toplu.
Ben olsam topu açar.
Ben açtım bilene. Tamam arkadaşlar. Bu da saniyelisi size. Bekleyin. Göstereyim. Bakın mesela bu kadar level geçtik ya. O yüzden bu kadar. Hala burayı açamadık mı biz? Bakalım mı?
Sarı anne.
Bekle bekle. Ben saniyelideydim. Arkadaşlar yok yok gelmişiz bakın. Tamam. Hadi bay bayın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Lan.